Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşk yüz birin ikinci sezonu hakkında konuşacağız ve Aşk yüz birin bu final sezonunu biraz gömebilirim.
Siktirin gidin, özür özür dilemiyorum.
Neyse, videomuza geçmeden önce daha fazla bu tarz inceleme videoları için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Videomuza geçmeden önce siz diziyi izlediniz mi? İzlediyseniz nasıldı? Yorumlarınızı yorumlarda bekliyorum. Öncelikle bu videonun hem spoilerlı hem de spoilersız kısmı olacak. Öncelikle spoilersız kısımdan başlayalım. İlk öncelikle Aşk yüz birin ikinci sezonunu sevdim mi? Ben hiç sevmedim arkadaşlar. Muhtemelen izlemeyenler neden sevmedin diye soracaktır. Ona da şöyle hemen bir cevabımı vereyim. Aşk yüz birin ikinci sezonu senaryosuz bir dizi gibiydi. Yani hiçbir senaryo yok. Oyuncular kafalarına göre oynamış, ardından da dizi bitmiş. Zaten böyle bir gençlik dizisinin bu kadar kolay bir şekilde finale bağlanması beni çok üzdü. Başta bu sezonun final sezonu olacağını duyduğumda çok heyecanlanmıştım ve çok sevinmiştim. Çünkü dedim ki ilk defa bir dizi fazla uzatmadan final yapıyor. Ancak bu final sezonu hiç de beklediğim gibi olmadı. Baştan aşağıya çok kötüydü. Aşk yüz birin ilk sezonunu gündem olduktan bayağı bir zaman sonra izlemiştim. Ama izlediğimde gayet hoşuma gitmişti ve bölümleri de sarmıştı. Yani çok kötü bir dizi değildi. Her ne kadar mantık hataları olsa da gayet izlenebilir düzeydeydi ve izlerken keyif de aldım. Ondan dolayı da her ne kadar ikinci sezonu sevmesem de ilk sezon bence gayet güzeldi. Şimdi biraz da spoilerlı tarafa geçelim ama öncesinde size bir şey sormak istiyorum. Necdet ilk sezonda da müdür değil miydi? Yani siz öyle sanmamış mıydınız? Ben ilk sezonda da Necdet'i müdür sanıyordum arkadaşlar ve diziyi ona göre izledim. Ama ikinci sezonda baktım ki Necdet müdür yardımcısıymış. İkinci sezonda müdür oluyor. Gelsin ilk spoiler. Öte yandan ikinci sezonla ilgili beni en çok rahatsız eden kısım başta sisteme karşı çıkıp ardından da sınava çalışıp hepsinin de derece yapması. Yani burada biraz gerçekliğin dışına çıkılmış. Özellikle de Kerem'in sadece son birkaç ayda dinlediği ders kayıtlarıyla ilk yüze girmesi bence dizinin en saçma kısmıydı. Benim için ikinci sezonun hiçbir türlü kurtarıcı yanı yok. Ben ikinci sezonun okuldan sonraki hayatlarının daha çok olacağını beklerken sekiz bölüm boyunca gene okulda geçti ve finalde hem çok kolay hem de çok çabuk bir şekilde bağlandı. Karakterlerimizin büyüdükleri halini sadece buluşmada gördük ve o da sadece on beş yirmi dakikaydı. Bundan dolayı da dizinin neden bu kadar kolay bir şekilde finale bağlandığını asla anlayamayacağım. Öte yandan dizimizdeki yaşlandırma efektleri gerçekten on numaraydı. Flash T V sistemiyle yapılan yaşlandırma efektlerinde Burcu ve Kemal gerçekten çok çok kötü görünüyordu. Bilmiyorum bu konu hakkında sizlerin düşünceleri neler? Yorumlar kısmında onları da bekliyorum. Öte yandan bir konu daha var. Karakterlerimizin büyük hallerini canlandıran oyuncular vardı. Bu oyuncular aslında çok da sırıtmıyordu. Bir kişi hariç, o da Sinan. Sinan'ı Uras Kaygılaroğlu canlandırmış. Her ne kadar Uras Kaygılaroğlu'nu normalde çok sevsem de Sinan'la Uras Kaygılaroğlu'nu nasıl benzettiniz, nasıl birleştirdiniz gerçekten hala anlam veremiyorum. Buradan yönetmene, senariste, kast direktörü neyse işte onlara sormak istiyorum. Abi Sinan'a Uras Kaygılaroğlu nedir? Yani bunu hangi kafa düşündü, hangi mantık karar verdi? Cidden bu soruların cevabını bekliyorum. Öte yandan birçoğumuzun ikinci sezonla ilgili beklediği en büyük kısım tabii ki de Sinan'ın ailesiyle hesaplaşmasıydı. Bunu hepimiz bekliyorduk, Sinan'ın babasıyla, annesiyle hesaplaşmalarını. Ancak bunu da göremedik. Bundan dolayı da ikinci sezon büyük bir hayal kırıklığı oldu. Öte yandan değinmek istediğim bazı konular da var. İkinci sezonun senaryosunu kim yazdıysa kendisine öyle bir hayal dünyası kurmuş ki gerçekten inanılmaz. Okul pide vermiyor diye velilerin okulu basması ve isyan çıkarmasını kim yazdı? Gerçekten bu senaryoyu kim yazdıysa büyük bir merak içindeyim. Evet, belki ilk sezonda tam anlamıyla doksanlara uygun değildi. Adeta günümüzde çekilmiş gibiydi. Ama ikinci sezon tamamıyla Z kuşağı kafasıyla çekilmiş. Yani direkt Z kuşağına yönelik bir dizi yapmışlar. Tamam, ben de Z kuşağının bir bireyiyim ama diziyi izlerken gerçekten çok rahatsız oldum. doksanlarda geçmesi gereken bir dizinin adeta günümüzde yaşanıyormuş gibi olması beni bayağı bir rahatsız etti. Ha bir de şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Işık'ın herkesin önündeyken boya kovasını Necdet'in kafasından dökmesi ve ardından söyledikleri gerçekten aşırı cringe'ti. İlk sezonda da cringe sahneler vardı ama ikinci sezonda cringe sahnelerin sayısı bayağı bir artmış. Benim ikinci sezonla ilgili belki de en büyük hayal kırıklığım tabii ki de Osman'dı. Osman dizinin ilk sezonu çıkmadan önce bayağı bir gündem olmuştu. Aslında Netflix dizinin reklamını böyle büyük bir şekilde yapmıştı. Biliyorsunuz ki o dönemde Osman karakteri gay mi, Netflix Türk dizisinde eşcinsel karakter oynatacak falan diye bayağı bayağı bir gündem olmuştu arkadaşlar. Ama sonrasında bunun altının boş olduğunu gördük. Yani Osman karakteri gay olsaydı da ne olacaktı bilmiyorum ama Netflix'te biraz korkmuş olmalı ki ikinci sezonda bu tepkileri üstüne çekmemek için Osman'a da birini bulmuşlar. Aslında ikinci sezonda en çok yer kaplayan Elif ve ailesiydi. Elif karakterini ilk sahnede gördüğümde bu ekibin başına bela olacak derken ardından Osman o saf sevgisi nedeniyle ben Elif'i bayağı bir sevdim. Ancak şu an Elif karakterinin dışına çıkacağım. Biraz Osman'dan konuşacağım. Osman ilk sezonda ekibi sürekli bir araya toplayan, planları yapan, özellikle kızları zor zamanlarında yalnız bırakmayan bir karakterken ikinci sezonda bambaşka bir Osman oldu. Kendine bile faydası olmayan, aşık bir Osman'ı izledik ve bu beni bayağı bir rahatsız etti. Yani bilmiyorum Türk dizilerinde neden böyle bir algı var ama illa her karakterin biriyle aşk yaşaması mı lazım? Aşk yaşamadan bir dizi yapılmıyor mu? Gerçekten bunu bayağı bir merak ediyorum. Her ne kadar ilk sezonun bir hikayesi olsa da ikinci sezonda hiçbir türlü bir hikaye yoktu. Kafasına göre yazmışlar, kafasına göre oynamışlar. İlk sezonda okulda kalmak için Burcu ve Kemal'i birbirlerine aşık eden gençler, ikinci sezonda ise hiçbir türlü hikayesi olmayan gençler vardı. İlk sezonda yaşadıkları olaylar sonrasında kenetlenen ve birbirlerinden kopmayan ekibin ikinci sezonda her olayda kavga etmeleri ve ardından hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan hayatlarına devam etmeleri Beni izlerken bayağı bir rahatsız etti. Zaten senaryo kısmında en büyük eksiklik de bu. Konular asla birbirleriyle örtüşmüyor. Bırakın bölümleri, adeta her dakikada başka bir olay yaşanıyor ve bu olaylar asla birbirleriyle bağlantılı değil. Evet, bağlantılı olmasına gerek yok ama olayların birbirinden bu kadar bağımsız ilerlemesi beni izlerken bayağı bir rahatsız etti. Evet arkadaşlar, benim Aşk yüz birin ikinci sezonu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Genel olarak ben beğenmedim. Siz beğendiniz mi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz inceleme videolarının devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.